Şanlıurfa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Gençlik Merkezleri gönüllülük faaliyetleri kapsamında çalışmalarını devam ettiriyor. Yaklaşık 100 gencin katılımıyla Kızılay İşbirliği ile gönüllülük faaliyetleri kapsamında "Gönüllülük kanımızda var" sloganıyla kan bağışı programı Karaköprü Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Programda 3 gence 10. kez kan bağışında bulundukları için bronz madalya takdim edildi. Sağlık şartları uygun olan 51 genç kan bağışında bulundu. İl Müdürü Halil Eren, Şanlıurfa Gençlik Merkezleri'nin ortak etkinliğine katılan gençleri tebrik etti. Şube Müdürleri Murat Önen, Nesif Çiftçi, Emrah Özçelik ve Hilvan Gençlik Merkezi Müdürü Ferit Demirkapı, gençlerle birlikte etkinliğe destek için kampanyaya katıldılar. Kızılay yetkilisi Doktor Buket Arvas Singan organizasyona emeği geçenler adına Gençlik Faaliyetleri Şube Müdürü Mustafa Kırıkçı'ya teşekkür ederken bu tür kampanyaların devam ettirilmesinin önemli olduğuna vurgu yaptı.
Şanlıurfa Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak kan bağışı kampanyası düzenledik. Gönüllülük Hareketi adına. Gençlik merkezleri ve ilçe müdürlükleri birlikte hareket ettik. Yüze yakın gönüllü gencimiz kan bağışında bulundu. Tüm herkesi kan bağışına davet ediyoruz Kızılay'a.